Merhabalar herkese, çok güzel bir gün diliyorum. Gelecek için Eğitim Programı'na hoş geldiniz. İki eğitimci olarak güzel şeyler paylaşacağız. Biraz matematik konuşacağız. Matematikteki öğrenme süreçlerini konuşacağız. Çocuklarımızı geliştirmeyi konuşacağız. Matematiğin gündelik hayatındaki yerini konuşacağız. Biraz L G S sınavı konuşacağız. Çocuklarımızın başarısını arttırma yöntemleri konuşacağız. Biraz da L G S'de nasıl matematikten full yapılır üzerine de sohbet ederiz diye tahmin ediyorum. Necdet Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar hocam, hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Bir matematik öğretmeni olarak bize biraz anlatır mısınız? Milli Eğitim Bakanlığı örnek sorular yayınlıyor. Örnek sorularla L G S sınavı arasındaki ilişki yakın ilişki midir? Nasıl yorumlarsınız hocam?
Tabii ki. Ee, Milli Eğitim Bakanlığı tamamen bizim bu sınava hazırlanmamız için bunları bize hazırlıyor ve e, çok güzel bir rehber oluyor bize.
Hı hı. Hı hı.
E, sınavda da buna çok benzer sorular çıkıyor. Aydan aya e, farklılıklar gösterebiliyor. E, bazı aylar daha zorlayıcı sorular, seçiciliği daha yüksek sorular, eleyiciliği daha yüksek sorular. Bazı aylar daha kolay sorular gelebiliyor karşımıza. Ama totalde baktığımızda ben e, son yıllarda yapılan sınavlar özelinde L G S benim en beğendiğim sınav olarak söyleyebilirim. Çünkü e, gerçekçiliği çok daha yüksek, çocukları düşünmeye çok daha fazla sevk ediyor ve bu yüzden de e, çok iyi bir sınav olduğunu düşünüyorum. E, Milli Eğitim'in yayınladığı soruları da bir rehber olarak e, bir tarafta tuttuğumuz zaman çok iyi, iyi bir sonuç alabiliyoruz. Tabii ki bunun dışında e, çözdüğümüz çok fazla kaynak var. Piyasada kullandığımız çok fazla kaynak var. E, Çocuklar ne kadar çok soru çözerse tabii o kadar iyi oluyor. Bunları da çok fazla şekilde kullanıyoruz aktif bir şekilde.
Süper. Peki hocam, bu L G S'de yüksek yapmak, L G S'de full oynamak ya da biraz yeni nesil sorulardan girelim isterseniz. Yeni nesil soruyla normal soru arasındaki fark nedir? Bir öğretmen olarak nasıl yorumlarsınız?
Hocam şu şekilde, yeni nesil soru çocukların belli bir seviyeye geldikten sonra görmesi gereken sorudur bence. Öncelikle çocuklar konunun temelini, kazanımını çok iyi almalı. Ardından çok iyi okumalı, anlamalı. Sonrasında yeni nesil soru çözebilir. Çok daha rahat bir şekilde çözebilir daha doğrusu.
Bu ne kadar süreç ister mesela?
Bu çok ciddi bir süreç ister. Sadece L G S sürecinde sekizinci sınıfta yapılacak bir şey bence değil. Daha erken yaşta okuma alışkanlığını çocuklara kazandırıp okuduklarını anlama hızlarını geliştirmek bence bu konuda çok önemlidir. Okuduğunu çok daha iyi anlayan öğrenci buna yani seneye bir sıfır önde başlıyor aslında. O yüzden de bence en önemli kısımlardan biri budur.
Yeni nesil sorular biraz daha uzun galiba.
Yeni nesil sorular hem daha uzun hem şekil, e, geneli şekil içeriyor, tamamı olmasa da. E, uzun olduğu için e, sorunun başında önce kuralını veriyor, ardından açıklamasını yapıyor, bir şeylere bağlıyor. E, bunların hepsini uzun e, planda o öğrencinin aklında tutması gerekiyor ve ardından sonuca yürüyebiliyor. O yüzden de hepsini detaylı bir şekilde e, konuşmak, e, detaylı bir şekilde hesabını yapmak için e, uzun e, soluklu şeyler okuması çocuğun, altıda yedide özellikle bunları yapması e, bence çok kıymetli. E, bunu yapan öğrencinin farkını biz zaten sekizinci sınıfta onlarla çalışırken çok rahat görüyoruz. E, çocuklar çok daha rahat anlıyor. Ama e, bir taraftan da şunu unutmamak lazım hocam.
Matematik e, zihinsel aktivite olarak diğer derslere göre biraz daha fazla emek istiyor. E, zihni biraz daha fazla çalıştırmayı istiyor. Zaten çocukların da genelde en zorlandığı ders, hatta e, sadece çocukların değil, yani herkesin en zorlandığı ders, e, en zorlandığı branş olmasının da e, bence altında yatan sebep bu. E, daha zor oluyor. Neden daha zor oluyor? Çünkü zihinsel aktiviteyi çok aktif bir şekilde kullanmamız gerekiyor. E, böyle olduğu için de çocukları e, belli bir yaştan itibaren, yani okula başladıkları andan itibaren programın dahilinde çok iyi takip etmek gerekiyor. Burada öğretmenlerin haricinde aileye de bence çok ciddi görevler düşüyor. Aile de bu, bu noktada çok aktif rol almalı bence. Ee, bir öğretmen bir öğrencinin, bir sınıfın tabii ki çehresini değiştirebilir. Çok iyi şeyler yapabilir ama evdeki aile desteği çocukları çok daha hızlı yol almaları konusunda teşvik eder. O yüzden de bir ekip şeklinde aile, öğretmen, öğrenci hep beraber çalışınca L G S sınavında full yapmak çok da zor bir şey olmuyor aslında.
Yapılabilir bir şey aslında.
Kesinlikle zaten her sene birçok öğrenci bunu yapabiliyor. E, Yapabilen öğrenciler nasıl yapıyor? Tabii biz de hani uzun yıllardır bu işi yaptığımız için bunu ölçüyoruz. Hani bu çocuk bunu nasıl yapıyor?
Hı hı.
E, Cevapları çok belli aslında. Bu söylediklerimizi yapan çocuk zaten yapıyor. E, Çok rahat bir şekilde yapabiliyor.
Dersi iyi dinlemek, anlamadıklarını sormak.
Tabii ki E, özellikle anlamadıklarını sormak kısmı, yapamadığı soruları.
Hangisi daha kıymetli mesela hocam?
Hocam tabii ki dersi çok iyi dinleyecek. E, dersi çok iyi dinlemeden zaten e, yapabilme ihtimali e, şöyle on üzerinden on.
Ne kadar iyi dinleyecek mesela? on üzerinden mesela.
E, dersi dinleme kısmı bence on üzerinden on. Tabii ki e, bu öğretmene de bağlı. Öğretmenin sınıftaki aktivitesine, e, hakimiyetine de bağlı. E, kendini dinletebilmesine de bağlı. Çocuğun niyetine de bağlı.
Kendini sevdirebilmesine de bağlı.
Tabii ki. E, ama tabii ki bir taraftan da çocukların e, isteğine de bağlı. Yani çocuk da istekli olacak, karar verecek. Ben öğrencilerime hep söylerim, karar verdin mi? Yani hazır mıyız çalışmaya? E, karar verecek öğrenci ve e, kararı verdikten sonra, e, orada teslimiyeti sağladıktan sonra derse, öğretmene, kitaba, e, tabii ki öyle olunca e, çocuk zaten e, belli bir yol alıyor.
Güveni sağlayınca.
Bir de hocam bence şöyle bir nokta var. E, her çocuk için full yapmak tam başarı olmayabilir. E, çocukları aynen öyle.
Evet, bazısı gelişme odaklı.
Yani bazı çocuklar e, bizim okulumuzda da olabiliyor mesela veya e, başka e, çalıştığım kurumlarda da denk geldiğim e, oluyor tabii ki. E, öğrenci sene başında yirmi sorudan örnek vermek gerekirse iki üç doğruyla başlayabiliyor ama siz o öğrenciyi on beş on altı doğrulara çıkarttığınız zaman çok çok büyük başarı oluyor ve inanın o öğrenciden, o aileden mutlusu da olmuyor.
Çok büyük başarı.
Biz de aynı şekilde çok mutlu oluyoruz onlar için. Ee, ve e, o çocuğun başarısı full yapan belki başka bir öğrencinin başarısından çok daha kıymetli olabiliyor. Biraz da bu iş tabii ki matematikte kapasite de çok önemli. Öğrencilerin kapasitesi de e, bizim temel odağımız o çocukların kapasitesinin maksimumunu bulup orayı e, ön plana çıkartmak. E, çocukların yapabileceğini, bunun yapılabilir bir şey olduğunu göstermek aslında. E, matematikte bunu göstermek diğer branşlara göre bir tık daha zor olabiliyor. Biraz daha e, uzun uğraşlar gerektirebiliyor. Daha sabırlı çalıştırmayı, çalışmayı gerektiriyor. E, biz de bunu hani çok özenli bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, şunu sormak istiyorum. Böyle matematiği nasıl sevdiririz çocuğa? Çünkü bazıları biraz korkuyor.
Çok doğru hocam. Bu bence çok önemli, çok önemli bir kısım bence bu.
Böyle olmayacak diye düşünüyor, anlamayacağım diye bakıyor falan yani.
Burada e, birinci görev öğretmende. E, şöyle bir, e, herkes kendinden de bunu düşünebilir. Matematiği seven insanların mutlaka hayatında denk geldikleri, çok sevdikleri bir matematik öğretmeni vardır. E, sevmeyenlerin de ya bizim hocamız çok şöyleydi, böyleydi der. Ha, burada tabii ki e, tamamen suçlu hoca değildir ama e, olumlu anlamdaki kısımda mutlaka her yerde bir hoca vardır yani. Şöyle bir şey de var, şunu da unutmamak lazım. Bir çocuk matematiği çok sevdiği için hocayı da zaten otomatikman seviyor olabilir. Bir de işin öyle bir boyutu.
Yapabildiğini de sevdiği için onu da yapabildiğini görünce
Aynen öyle. Yani yetenekli olduğu için o konuda e, öyle olabilir. Ama e, matematiği çocuklara sevdirmek e, sabahtan akşama oturun hadi soru çözelim e, şekliyle olmaz başlangıçta. E, İşin o kısmı aslında antrenman kısmı. Antrenmana gelmeden önce o çocuğu e, matematiğe nasıl hazırlamak gerekiyor? Hangi şeyleri söyleyerek onu matematiğe çekmek gerekiyor? Ya sınıfta verdiğiniz bir örnek bile, e, bir öğrencinin arabaya ilgisi vardır, biliyorsunuzdur ve araba üzerinden bir örnek verirsiniz, o çocuğu o anda alırsınız sınıfa, e, içeriye alırsınız ve e, o çocuk bir tık daha olumlu bakar. E, biraz onları bence öğretmenlerin yakalaması gerekiyor. E, Yani şöyle bir şey de var. Bu hani kendi bakış açımda benim hani çok işlevsel olarak kullandığım bir şey. Öğrencinin neyi sevdiğini bildiğim zaman, beni sevmesini sağladığım zaman matematiği de otomatikman seviyor. Ama tabii ki bu hani biz çocuklara kendimizi sevdirmeye çalışmıyoruz. Hani matematik öğretmeye çalışıyoruz, matematiği anlatmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla aynen öyle bir bağ kuruyorsunuz tabii ki.
sevdirdiğimiz zaman daha çok öğreniyorlar ama. Evet, eğitim bağıyla oluşur aslında, değil mi?
Kesinlikle öyle hocam. Yani o bağ olmadan da, o köprü olmadan da bilgi akışı zaten çok kolay olmuyor. Onu sağlamaya çalışıyoruz ve e, sonunda da e, güzel sonuçlar alıyoruz tabii ki.
Peki, yapamayınca pes eden bazı çocuklar var, yapamayınca üzerine gidebilen bazı çocuklar var. Yapamayınca kendini kapatan çocuklar var, yapamayınca bir daha deneyen çocuklar var mesela. Buralara ilgili olarak neler söylersiniz hocam?
Hocam şöyle özetleyebilirim orayı. Ee, hatta özetlemeden önce açayım biraz. Ee, şimdi yapamayan çocukların e, öncelikle sebebini iyi teşhis etmek lazım. Neden yapamadığına dair e, verileri ortaya koymak lazım. Bunu nasıl ölçebiliriz? E, bunun için hani kendi adıma uyguladığım bazı yöntemler var. Tabii ki bu yıllar içinde gelişen bir şekilde tecrübeyle de e, ilişkili, ilintili olabiliyor tabii ki.
Deneyim önemli.
E, ama bunun dışında e, yani buradan e, bizi dinleyen genç arkadaşlara da bir tavsiye olabilir. Çocukların matematiğini hani nasıl yakalayabilirler adına kendi adıma dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. E, Şimdi çocuk matematiği sevmiyor, matematiğe karşı kendini kapattı ama neden? Ee, nerede sıkıntı var? Öncelikle çocuğu rahatlatmak lazım. Yapamadığı şeyi ona yaptırabilir hale nasıl getirebiliriz onu düşünmek lazım. Burada birkaç şey var. Gerekirse e, o yapamadığı kısmı erteleyip daha yapabileceği bir şey önüne koymak, e, bir özgüven kazandırmak adına çok iyi olabilir. Çünkü e, yine
Yaptıkça deneyebiliyor değil mi?
tabii ki ya, yani başarılı oldukça çocuk onu istiyor tabii ki daha fazla yapmayı.
Çocuk o. Aha.
Çocuk çünkü en nihayetinde çocuk ve e, kendini iyi hissettiği yerde bulunmak istiyor haliyle. E, aslında hepimiz için geçerli bu. E, o yüzden de e, önce onu yapabilir hale nasıl getirebiliriz? Onun bir etüdünü yapmak lazım. Nasıl yapılabilir bu? Ve e, evet, yani çocuklara e, korkan çocuğu, yani matematikten korkması bir çocuğun çok normal.
Korkmadan deneyebilme şansı.
Ee, bir sürü sayılar yazıyor orada, bir şeyler yazıyor ama e, onu anlattığınız zaman, e, açıklayıcı bir şekilde e, onu çocuğun önüne koyduğunuz zaman e, o bağları kuruyor. Ha, bu buradan geliyormuş, şu şuradan geliyormuş, X böyle olduğu için Y böyleymiş. E, bu sefer çok da anlamlı bir hale geliyor. Aslında bir lisan gibi düşünebiliriz. Yani o lisanı öğreniyor. Matematik bir dil gibi düşünebiliriz. Ve o dili öğrendikçe çocuk tabii ki e, çok daha bakış açısı değişiyor. E, korkup kaçmaları e, bir matematik öğretmeni olarak tabii ki benim için çok üzücü bir nokta. E, hiç e, istemeyeceğimiz bir nokta. Ama e, ben denk geldiğim her öğrencide bunu e, yakalamak için elimden geleni yapıyorum. E, çünkü matematik önemli. Matematik çok e, hayatsal anlamda da birçok yerde kullandığımız, fark ederek ya da fark etmeden birçok yerde kullandığımız çok önemli bir şey. O yüzden de e, matematiği sevmeleri, matematik yapabilir halde olmaları e, kıymetli.
Peki hocam, denemelerden ne öğrenmeli çocuklar? Çünkü denemeyi her şey diye düşünebiliyorlar.
Evet, e,
Adı üstünde deneme aslında ama
aynen öyle. Bugün hatta sınıfta söyledim hocam. Çocuklar denemelerde farklı stratejiler yapıyorlar ve kötü sonuç aldıkları zaman hocam ben böyle yapmıştım, şöyle bir hata yaptım. Ben de tam dediğiniz gibi diyorum ki bunun adı deneme. Deneyeceksin, doğrusunu bulacaksın ve senede kaç tane denemeye giriyorsun yaklaşık olarak ve en nihayetinde biz tabii ki sana bir tavsiye vereceğiz ama bir yol göstereceğiz ama bunun dışında e, bu tamamen öznel bir durum ve sen senin için en iyisi hangisi onu bulacaksın. Biz de sana bu konuda yardımcı olacağız. Çocuklar burada e, denemelerde bence bir numaralı şey yapamadıkları soruların doğrularını öğrenmeleri. Hatta mümkünse çok çok kıymetli bir durum.
çok kıymetli bir durum.
Hatta mümkünse o yapamadıkları soruları, burada ailelere biraz iş düşüyor, biraz ailelerden bir şeyler istiyoruz bu konuda. Yapamadıkları soruları çok önemli hocam.
Aile desteği önemli ama.
Ee, yapamadıkları soruları not edip belli bir zaman dilimi geçtikten sonra onları çocukların önüne tekrar koymak. Ee, bu bence çok kıymetli. Ne açıdan kıymetli diyecek olursak, e, Bir kere en basit şekilde şöyle anlatabilirim. Yapamadığı bir şeyi bir ay, iki ay sonra çocuk yapabilir hale geldiği zaman e, müthiş bir özgüven artışı oluyor.
Onu göstermek lazım çocuğa.
Aynen öyle.
Onu yapabildiğini fark ettirmek lazım.
E, aynen öyle. Çünkü çocuk zaten e, iki ayda, üç ayda belli bir yol alıyor. Her çocuk alıyor. En zayıf öğrenci de alıyor, en iyi öğrenci de orada kalmak için belli bir yol alıyor. E, bu çocuğun yapamadığı, kaçırdığı soruları yapabilir olduğunu görmesi, aa ben demek ki geliştim, artık daha iyi matematik yapabiliyorum fikrine kapılmasına sebep oluyor ve e, böyle olunca da tabii ki çocuk çok daha rahat bir şekilde yapabiliyor bunu. Bence bu, bu kısmı çok kıymetli. Burada tekrar söylüyorum, orası lütfen ailelerimiz o konuda bize çok destek olsunlar. Biz tabii ki e, okul adına ya da işte öğretmenlik adına biz elimizden geleni tüm öğretmen arkadaşlarım adına söyleyebilirim. Yapıyoruz hepimiz ama e, evdeki çocuğa dokunma kısmı e, ailenin orada beraber yapmamız gereken bir iş olarak görülebilir. İş paylaşımını evde aileye verdiğimiz ödevler şeklinde düşünülebilir. Yapamadıkları soruları e, denemeler bazında gelip sormaları, öğrenmeleri. Sadece deneme olarak da değil, aslında biraz orayı genişletebiliriz. Kitaplarda da, soru bankalarında da e, yapamadıkları soruları gelip sormaları.
Hatalarından öğrenme.
Kesinlikle öyle hocam. Hatta burada
Hata normal bir şey mi aslında burada öğrenirken?
E, hocam hata hangimiz yapmıyoruz? Tabii ki çok normal. Hata yapacaklar, yaptıkça doğruyu bulacaklar, hata sayıları azalacak ve mümkünse full yapacaklar.
Ama çocuklar bazen hata yapmayı sevmiyorlar.
E,
Bazıları hatalarını korkuyorlar.
korkuyorlar. Evet.
Bazıları hatalarına bakmak istemiyor.
Hı hı.
Üç tane hata yaptıklarına vazgeçesileri geliyor.
Evet, aynen öyle.
Bırakmak istiyorlar. Olmayacak zaten görüyorsunuz, niye beni zorluyorsunuz diyorlar.
Hı hı.
Yani oralarda mesela
Oralarda hocam bence şundan bahsetmek lazım. Ee, bu yapılamayan ya da işte e, hata yapmaktan korkan öğrenci, daha önce bunu yaşamış kişilerin neleri başardığını anlatmak. E, çünkü kesinlikle hocam.
örnek olay göstermek.
Çünkü biz e, biliyoruz bunun hani nasıl doğru olduğunu, neyin doğrusu olduğunu e, kendimizce biliyoruz. Ve e, bunu öğrenciye aktardığımız zaman, ama bir kere aktarmak yetmiyor. Çocuklar bunu bir kere de anlamıyor çünkü e, bir ön yargı da var orada, bir duvar da var orada. O duvarı yıkmamız gerekiyor bizim. E, bir eğitimci olarak o duvarı yıkmamız gerekiyor. O duvarı nasıl yıkabiliriz? E, onun yollarını bulmak gerekiyor. Bu her öğrencide farklı şekilde olabilir ama belki bunu daha önce yaşamış, yapmış biriyle tanıştırmak, belki onunla bir e, konuşmasını sağlamak ya da bunu anlatmak dahi birkaç sefer e, bıkmadan, usanmadan, sabırlı bir şekilde bence ders anlatmak kadar kıymetli bu. E, çünkü çocuğun yapabileceğine inanması sizi de derste güçlendiriyor. Öğretmen olarak çocuğa daha fazla şey verebiliyorsunuz.
İşte orada öğretmenin yapabileceğini hissettirme süreci.
Evet.
Yani ya da ailenin çocuğun bunun olabileceğini hissettirme süreci, ama çocuk korkuyor tabii.
Evet, yani e, çocuklar korkmakta çok haklı ama diğer taraftan da çocuklara o güveni vermek e, aile ve bizler adına hani önemli bir görev. Bunu e, yapabilmemiz lazım. E, çocuklar çünkü tabii ki korkmakta çok haklılar. Çünkü ya çocuklar, yine aynı şeye geldim ama yine çocuklar yani. Bu yüzden de korkmaları kadar normal bir şey yok. Ama e, Biz orada onun e, nasıl yapılabildiğini, yolunu, rehberliğini, aslında öğretmenliğin temel ilkelerinden biri olan o rehberliği, o yolu ona gösterdiğimiz zaman o onu çok daha rahat bir şekilde yapabilir hale gelecek. Ve yaptıkça daha iyisini yapacak, daha iyisini yapacak ve en nihayetinde e, ilk başta bahsettiğim o şu öğrencinin maksimum kapasitesine ulaşma hedefimize ulaşmış olacağız. Yani oraya e, varmış olacağız, varış noktasına gelmiş olacağız. Dolayısıyla e, öyle söyleyebiliriz.
Şunu sormak istiyorum hocam. Öğrencinin var olan kapasitesine geldiğin zaman bazen o kapasite büyüyor.
Evet.
Çok güzel bir şey.
Çok güzel bir şey, çok güzel bir yere değindiniz hocam. Ee, şöyle, aslında o kapasite bence sınırsız. Ee, birçok öğrenci de sınırsız. Ee, ve e, bunu tek seferde sen sınırsız bilgiye ulaşacaksın demek çocuklar için çok korkutucu bir şey olabilir. Ee, hayır ben o kadarını yapamam zaten diyebilir. Ama adım adım bunu çocuğa göstermek, e, önce e, işte üçten beşe atlamak, beşten sekize atlamak, sonra on bir hedefi koymak. on iki, on üç, on dört, e, bu sefer çocuk diyor ki ben bayağı bir yol yürümüşüm yani basamakları başlarda ikişer üçer çıkmışım, sonra teker teker çıkmışım ama yürümüşüm, demek ki benim yapabileceklerim daha da fazla. Ee, burada sadece şöyle bir kısıtlayıcımız var. Ee, L G S sınavı üzerinde konuşursak, L G S sınavına geldiğinde maksimumuna bizim ulaştırmış olmamız lazım ve öğrencinin e, orada tek bir şansı var. O L G S sınavında onu yapmak zorunda.
İyi durma.
Evet, e, güçlü durmak zorunda. Orada sadece matematiksel anlamda bildikleri de yeterli değil, zihinsel anlamda da.
Fiziksel özelliklerinden tut da kendini kontrol edebilme potansiyeline kadar.
E, a- aynen öyle hocam. Çelik gibi olmalı orada çocuk. Yani o onu yönetebilmesi lazım.
Evet, odaklanabilmeli.
Bildiklerini göstermesi lazım. Ben öğrencilerime e, hep e, sınava yakın dönemlerde şöyle söylerim. Bu sene de mutlaka konuşacağız. E, biz bütün sene boyunca bir gösteri için prova yaptık ve işte bu sene için dört Haziran günü bizim gösteri günümüz. Çıkacağız, şovumuzu yapacağız. Bunu e, yapabilmek için, kusursuz bir şov yapabilmek için, gösterimizi en iyi şekilde yapabilmek için var gücümüzle, bütün benliğimizle orada olmalıyız. Çocuklarda e, odağın kayması sınav anında özellikle çok fazla gördüğümüz bir şey ve bu da hani önüne geçilmesi gereken bir şey. Çocuklara bunu da öğretmek lazım. E, deneme sınavlarında da bazen çocuklar bunu yaşıyor ve bu çok iyi oluyor. Bunu yaşayan çocuklar sınav, sene içinde çok üzülüyor ama ben onlar adına çok seviniyorum çünkü onu orada yaşadı ve sınavda yaşadığı zaman ne yaşadığını biliyor olacak ve müdahale edebilecek ona. Çünkü sınav anında çocuklar yalnız oluyorlar ve e, dışarıdan evet dışarıdan müdahale yapamıyoruz.
Tek başlarına yapmaları gereken bir şey.
E, Orada bireysel bir şekilde o işi halletmeli. Bunu halletmek için de sene içinde yaşadığı o stresli dönemler, bunlar da okullara önemli görevler düşüyor. L G S provaları yapmak, e, hani tam zamanlı gerçek denemeler gerçekleştirmek oralarda çok kritik öneme sahip. E, çocukları ne kadar gerçekçi bir sınava yaklaştırırsak sınav öncesi, denemeyi ne kadar gerçekçi yaklaştırırsak e, çocuk da sınavda o kadar rahat edecek tabii.
Peki, bir önceki soruma benzer bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii hocam.
Bir gün çocuk farklı uyanır.
Hı hı.
Orada daha çok anlamaya başlar.
Belki de büyür.
Evet.
Bir günde belki büyümüş olur. Bir süreçtir tabii ama o sabah dediğiniz gibi büyümüş olarak uyanabilir.
Bir şey değişiyor gün.
Buna e, sene içinde çok fazla denk geliyoruz.
Evet.
E, hatta e, velilerimizle konuşurken e, diyoruz ki e, büyüyecek. Yani iki ayımız var galiba ya da bir ay içinde bir değişim göreceksiniz. E, veliler de diyor ki ya hocam hakikaten bizim çocukta bir şey oldu. Pazar sabahları kalkıyor, ders çalışıyor. Yani nasıl o?
Hı hı.
E, diyoruz ki biz bunu anlatıyoruz ona zaten. Bunu yapması gerektiğini anlatıyoruz ve belli bir yerden sonra o çocuk onu yapması gerektiğine inanıyor. Ve yapanı görüyor. Evet diyor, o yaptı, şöyle yaptı.
Yapılabildiğini de görüyor.
Yapılabildiğini de görüyor tabii ki. Ee, bir kere denemesi bile yetebiliyor onu yani. Aslında çok keyifliymiş ya diyor. Ben mesela pazar sabahlarını öğrencilerime hep anlatıyorum. Çünkü genelde İstanbul özelinde konuşursak daha sakin olduğu bir zaman dilimidir. Gürültünün daha az olduğu bir zaman dilimidir. Ee, o pazar sabahının sakinliğini olumlu anlamda kullan kendi içinde derim. Ee, tabii ki genelde deneme sınavları falan da olabilir. Çocuklar deneme de çözebilir. Zaten bizim sınavımız da pazar sabahı. Ama e, o vakti güzel kullanmak çocuk adına çok güzel bir şey olabilir. Ama bu büyüme meselesi sadece sekizler özelinde konuşmamak lazım.
Evet.
Ee, altıda da yedide de, evet, özellikle sınava yaklaştıkça tabii ki daha e, kısa sürede olabiliyor bu.
Ufaklarda da oluyor, büyüklerde de oluyor.
Ama yedinci sınıf öğrencisi de kendi özelinde yedinci sınıf için bir büyüme gerçekleştiriyor. yedinci sınıfın ilk dönemiyle ikinci dönem arasında çocuklarda müthiş bir fark oluyor.
İşte ben de tam orayı konuşmak istiyorum hocam.
Tabii hocam.
Yani zaten o Piaget'in kuramına da denk geliyor, böyle soyutu algılama dönemine denk geliyor.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle hocam.
Orada yedinci sınıfın ikinci döneminde X giriyor.
Evet, aynen öyle.
Orada onu algılamaya başlıyor.
Ee, kesinlikle öyle. O e, cebirsel şeyler, x'ler girdiği zaman e, çocuklar bir bir tık daha büyüyorlar. Orada bir, bir adım daha atıyorlar. Sınava e, tabii ikinci dönemle beraber e, sınava yaklaştıklarını da görüyorlar. Bu da bir e, uyanma yaratıyor onlarda, bir farkındalık yaratıyor ve e,
Ama ondan önce mesela kuş, çiçek, kutuyken oradaki o
evet, x'ler geliyor. Şeyler geliyor. E, kökeni olan şeyler geliyor ve e, değişken giriyor, bilinmeyen giriyor, denklem giriyor, e, bunu nasıl çözeriz oluyor.
X kavramı değişken giriyor.
Bu da aslında e, o üst düzey düşünme becerilerinin en çok geliştiği dönemlerden biri oluyor.
Evet, çok hassas bir yer orası. Orada silindiri algılama, katı cisimleri algılama,
Çok hassas oluyor. Evet, o üç boyutlu düşünme özelliğini e, kazanabilmesi e,
hız problemlerini algılama, yaş problemlerini algılama.
e, tamamen mantık muhakemeye de giriyor aslında. Bu onu ne kadar iyi düşünürse ne kadar iyi yapabilir, e, ona da giriyor.
Evet.
E, bu özelde aslında hocam yedinci sınıfın bence çok kritik bir yeri var. E, özellikle ikinci dönemi, yani birinci dönemin sonuyla beraber alabiliriz hocam.
Özellikle ikinci dönemi. Evet.
Orada cebirsele hafiften başlıyoruz. Oran orantı konusu mesela. E, cebirselin de aktif olarak içinde olduğu ve e, yani Şöyle, günlük hayatta hepimizin her gün her an kullandığı şey. Yani arabada giderken arabanın yaptığı benzin hesabı bile oran orantıyla bizim çok fazla şey yaptığımız bir e, probleme dönüşebiliyor yani.
Zaten araba da onu öyle yapıyor. İşte dört yüz doksan kilometre yol gidersin diyor.
Evet.
Sen yavaşlayınca aynı benzine beş yüz kırk kilometre <laughs> gidersin demeye başlıyor.
Aynen öyle. Kendi içindeki yazılımı aynen öyle ona, ona göre yapılıyor.
<laughs>
Yani oradan bile bir e, tabii biz matematikçi olarak araba sürerken bile böyle şeyler düşünebiliyoruz yani ama e, bunu çocukla paylaştığınız zaman ona da çok sempatik gelebiliyor bu.
Evet.
E, ama yedinci sınıf özeline dönecek olursam hocam cebirseller, oran orantılar, e, bir tarafta da e, <clears throat> çok ismi sayılmayan ama veri analizi konusu, e, grafik okuma.
Evet. Grafik okuma, dairesel grafik, sütun grafiği, histogramlar.
E, bu sadece matematik için değil hocam, e, Türkçe sorularında da çok aktif.
Fenin algılanmasına da katkı sağlıyor.
Fen sorularında da çok aktif. Yani bunu hani grafikleri yorumlama, okuma, maalesef bunu burada yeterince iyi almayan çocuk liseye geçiyor. Lisede hala grafiği okuyamıyor. E, çok kıymetli bir bilgi bu.
Evet.
Grafik okuyabilmek e,
İki insan arasındaki yaş farkının değişmeyeceği.
gibi mesela o, o da e, şey e, çocukların akıl etmesi gereken e, soruların içinde gizlenen bilgilerden biri ama bunu bir kere görünce çocuk bir daha rahatlıkla yapabiliyor. E, ama yani yedinci sınıfın burada sekizinci sınıfa hazırlık döneminde çok önemli bir yeri var. E, orada çok
Oradaki geometrinin algılanması ve geometrinin kafada oluşmaya başlaması.
özellikle de hocam geometri kısmında şöyle de konuşabiliriz. E, yeni nesil sorularımız geometri tabanlı çok fazla içerik içerdiği için katlamalar, şekiller, kesmeler, kesti tekrar açtı şekli veya üç boyutlu şekiller.
Evet. Katlamalı sorular var, şekiller var.
Bu sene tabii birinci dönem konularından olacak sınavı tabii ki var.
Evet ama yine içinde var ama.
Üç boyutlu cisimler mesela bu sene sınavda belki olmasa da evet olacak.
Soru olarak olmasa bile ama içinde kavramsal anlamda ya da uzunluk anlamında ya da bir kısmını boyanıp boyanmaması.
Mutlaka olacak, şekil mutlaka olacak. Ama evet, e, boyalı küp sayısı gibi şeyler, klasik sorular.
Hı hı.
E, burada önemli olan meselelerden biri e, o geometrik bakış açısını çocuğun kazanması, e, onu yapabilir hale gelmesi. E, matematikten de ziyade geometri başka bir başka bir dünya, ayrı bir sanat bence geometri. E, orada başka bir şey var. Yani
Geometrinin sanat kısmı da var değil mi?
tabii ki olmaz olur mu? Yani zaten sanatla iç içe. E, o e, yani altın oran bile hocam, sadece altın orandan şurada bir saat konuşabiliriz altın oranın nerelerde olduğuna dair.
Evet. Peki.
Ama e, şöyle söyleyelim, yani geometri, geometrik bakış açısı çocukların kazanması e, zeka gelişimleri konusunda da bence çok etkili.
Çok.
E, o yüzden de yani geometri ya da matematik e, paralel düşünebiliriz ama geometri biraz daha e, beyin jimnastiğini çok fazla yaptıran bir şey.
Aha. Hı hı.
Onu alsam, oraya koysam, buradan bunu çeksem, nasıl yapsam, e, çocuk bunu düşündükçe bir gelişim gösteriyor. Düşündükçe gelişim gösteriyor ve e, gerçekten geometriye ilgisi olan çocukların o pratik zekasının çok daha fazla olduğunu görebiliyoruz. Yani hani bu resmen e, herhangi bir e, aygıtla ya da bir şeyle ölçmeye gerek kalmadan kesinlikle gözüküyor.
Hissediliyor.
E, çocuğun verdiği cevaptan da gözüküyor. Bu o yüzden de e, tabii burada geometrinin de önemine değinmek lazım yani.
Matematiğin içindeki böyle hassas sanatımsı taraflar var. Böyle öyle hamleler yapılıyor ki bazen onun orada güzelliğini hissedebiliyorsun. Tabii bunu çocuğun hissetmesi biraz
Evet. Ee, şöyle, bundan keyif alan çocuğu bulmak çok keyifli bir şey. Yani hani bu, bu evet, e, bizler için çok güzel bir şey.
evet, öğretmen olarak.
Ben kendim de tabii ki matematiğe çok çok düşkün bir öğrenciydim ve e, çok keyif alırdım. Bütün matematik hocalarımla hala görüşürüm. Hepsinin çok e, özel yerleri vardır benim için. E, ben matematiği sevdiğim için mi onları sevdim, yoksa onları çok sevdiğim için mi matematiği sevdim? Arada bunu da düşünürüm. Galiba ikisi de. Hala cevabını bulabilmiş değilim bunun. Ama e, yani bende hep e, çok özel yerleri vardır ve e, o e, matematiğin büyüsünü e, beraber hocamla yaşadığım zaman aldığım keyfi, yani inanın yani yirmi yıl geçmiştir belki hala aklımdadır.
Evet.
Bunu bir öğrencimle yaşadığım zaman da, ona o hissi verdiğim zaman da aldığım keyif çok başkadır yani.
Evet. Orada bir iletişim oluşuyor.
Kesinlikle e, ayrı bir geçit, gizli bir geçit oluşuyor hocam orada ve e, o müthiş bir bağ, müthiş bir akış oluyor.
<laughs> Evet, orada bir iletişim oluşuyor. Beraber algılanır aynı anda ve hissedersin, onun algıladığını hissedersin.
Evet, aynı anda o, o evet. Hocam abi şunu çekeceğiz değil mi diye aynı anda gelir o, ben de seni bekliyordum dersin yani.
Evet.
E, o e, çok müthiş bir şeydir.
Evet. Bir de türevde olur o çok.
Evet, biraz daha üst düzey matematikte çok fazla olur.
Evet, integralde az olur da türevde o ikinci derece türevlerin yorumlanmasında falan.
Ee, evet, türevde tabii. Aynen öyle. O, yani onlar tabii şey, baş, başka bir boyut tabii ki.
Lise kısmı da. Evet, ama öte bir nokta ama yani o türevin anlatılması ve anlaşılması bence kıymetlidir.
Keyfi, yani matematikçi olarak bundan alınan keyif, yani bizi dinleyen matematikçiler mutlaka bunu anladı şu an yani.
Heh. Kesinlikle anlamışlardı Sayın Hocam.
Ee, ama e, yani şey, dışarıdan bakan için de çok ya e, bu adamlar çıldırmış olmalı olabilir.
Yok hocam, mühendislerin çoğu da bunu anlıyor, ben söyleyeyim size hocam.
Evet, tabii tabii mühendisliğin temelinde de tabii ki e, matematik çok güçlü bir şekilde olduğu için e, söyleyebiliriz o şekilde.
Peki. Çok teşekkür ederim Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, iki matematikçi buluştuk, güzel şeyler konuştuk, eğitim konuştuk. Benim adıma yine güzel program oldu. Umarım sizin adınıza da zevk vermiştir, keyif vermiştir, bir şeyler paylaştık. Onlar size iyi gelmiştir. Sevgiler diliyorum, güzel bir gün diliyorum.